Ergenlikte neyimiz mi farklı? Hadi çözümleyelim. Ergenlik her bakımdan zirvenin yaşandığı bir dönem. Ancak ölüm oranlarının yüzde iki yüz artması gibi bazı sakıncalara da sahip. Bu tezat bizlere ergenlikte neyin farklı olduğuna dair bir ipucu veriyor. Dilerseniz bu ipucunu biraz açalım. Burada Ezop'un Ağustos böceğiyle karınca masalından yararlanmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ağustos böceği yaz boyunca saz çalmakta, karınca ise harıl harıl çalışmaktadır. Kış geldiğinde ise ağustos böceği açlıktan kırılmakta ve karıncanın yanına gitmektedir. Karıncadan yemek istediğinde karınca bu teklifi reddetmekte ve ağustos böceği açlıktan ölmektedir. Bu iki böcek aslında bizlerin beynindeki iki yapıyı temsil ediyor. Ağustos böceği bizlerin daha düşünmeden hareket eden dürtüsel tarafını, karınca ise bizlerin daha planlı programlı tarafını. Beyin görüntüleme çalışmaları bize şunu gösteriyor. Ergenliğin başında bizlerin ağustos böceği tarafı daha hızlı, daha erken gelişiyor ve bu nedenle bizler ergenlikte daha düşünmeden dürtüsel hareket ediyoruz. Daha tehlikelere atılıyor, heyecan zevk peşinde koşuyoruz. Elbette bu şekilde davranmak bir miktar iyi. Ancak bunun ölçüsünü kaçırdığımızda, ki genellikle çoğu zaman kaçırıyoruz, bu bizim için iyi olmuyor. Bu konuda yapılmış pek çok çalışma mevcut. Sizlere otuz iki yıl boyunca yapılan bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Küçüklüğünde kontrollü davranan bireylerin otuzlarına geldiğinde daha sağlıklı, ekonomik açıdan daha iyi ve daha iyi sosyal ilişkilere sahip olduğu bulunmuş. Ve literatürde bunun gibi pek çok çalışma var. Bu çalışmalar bize şunu gösteriyor. Eğer ki daha mutlu, daha iyi bir hayat istiyorsak biraz kendimizi tutmalıyız. Biraz daha kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Bu arada şunu da belirtmem lazım ki bu bahsettiğim ağustos böceğiyle karınca bizlerin ölümüne kadar bizlerle birlikte. Sadece ergenlikte daha belirgin bir hale geliyor. Bu kadar sorundan, problemden bahsettikten sonra dilerseniz biraz da çözümüne geçelim. Dürtülere karşı koymak için pek çok yöntem mevcut. Ancak videonun kapsamı gereği sadece bir tanesinden bahsedeceğim. O da niyet yöntemi. E, niyet yöntemini uygulamak için öncelikle bizlerin nerede dürtüsel davrandığını bir düşünmemiz gerekiyor. Mesela eğer ki farkında olmadan fazla yemek yiyorsak kendimize şöyle bir kural koyabiliriz. Her yemeğe oturduğumda sadece bir tabak yiyeceğim. Bu başlarda biraz zor olacak. Ancak bir süre uygulamaya başladıktan sonra nasıl ki otomatik bir şekilde fazla yiyorsak aynı şekilde otomatik bir şekilde az da yiyebileceğiz. Sadece bu basit kural bile aslında hayatımızdaki önemli miktarda dürtüselliği azaltabilir. Son olarak şunu belirtmeliyim ki ergenlikte dürtülere karşı koymak hiç kolay değil. Ancak unutmamamız gereken bir nokta var. Dürtülerinin peşinden gitmek, dürtülerini takip etmek seçim yapamamak demektir. Çünkü dürtüsel davranan için başka bir yol yoktur. Sadece dürtüleri nereye yollarsa o da oraya gider. Tıpkı güdülen bir koyun gibi. Ancak kendini kontrol edebilen için bir seçim vardır. Çünkü o gerektiği yerde ağustos böceği gibi davranabilir, gerektiği yerde ise karınca gibi davranabilir. Umarım ki sizler de gerektiği yerde ağustos böceği gibi, gerektiği yerde de karınca gibi davranabilen özgür bireyler olursunuz. Görüşmek dileğiyle.